Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte YouTube çekiyoruz. YouTube'da Eva TV'de. Ve arkadaşlar Eva'da benim adım neydi bakalım? Alper Yıldız Yıldız Alper. Bunu ilk silelim. Yazalım ki şuraya. Alpero Alpero Alperen yazı. Alperen 316 7. Bu 3167 7 ve şuraya da O O P P P Ş yapalım. Bakın adım Alperen 3167 O P O O P P O P Ş. Durun, şuraya yanlışlık yapmışım. Arkadaşlar o poş oldu. Tamamdır arkadaşlar. Şuraya yazı. Oldu. Alperen oldu arkadaşlar. Neyse.
Değil.
Ve arkadaşlar bu benim en sevdiğim arkadaşım şu Kerem. Ya Kerem. Çekiyorum lan seni Kerem. Kero. Aa Kerem. <laughs> Aa Kerem ne ya? Rüzgar. Durun ben de bir emoji göndermek istiyorum. Şu gülme emojisi. Ve arkadaşlar bugün saat 1'de Brawl Stars videosu gelecek. Ve bu akşam da yayın yapacağım. Saat 7'de yayınım saat 8'e kadar. 8.30'a kadar ya. Ve arkadaş ay yayın yapmayacağım. Video çekeceğim. Bir saat video çekeceğim işte. Yayın ne alaka yayın? Yayını ben yarın <laughs> yapacaktım. Her cuma yayını var arkadaşlar. Her cuma. 9D ne ya? 9D ne ya? Durun. Biz bir yukarı çıkalım. Kendi kameramı kapattım. Abi uy var, ay var, uy var.
Ne yazıyorum ya? Öğretmen. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye.